Celtabit YouTube kanalından herkese merhaba. En çok kazandıran oyunlarımızı anlattığımız video serimizin en yenisiyle karşınızdayız. Bugünkü oyunumuz Pinup Girls. Oyunda bütün semboller soldan sağa doğru en sol makaradan başlayacak şekilde bitişik makaralarıyla ödeme yaparlar. Bu sembol Wild'tir ve tüm sembollerin yerine geçer. Wild sembolü iki, üç ve dört numaralı makaralarda görülür. Bu görmüş olduğunuz ise scatter sembolüdür. Tüm makaralarda görünür. Oyun, oyuncunun herhangi bir bahiste satın alabileceği on dönüş serisinde oynanır. Sıkma sayıları birden başlayarak ona kadar bir spinden diğerine artar. Makara iki, üç ve dörtteki tüm pozisyonlar olası bir çarpan ile işaretlenir. on spin döngüsündeki her spinde rastgele konumların çarpanları bir kart artabilir. Değerleri onuncu spine kadar ekranda kalır. Bir döngünün onuncu spinde iki, üç ve dördüncü makaralara denk gelen tüm wild sembolleri o anda o konuma eklenmiş olan çarpanı alacaktır. Çarpanlar wild'lerin parçası olduğu tüm kazanan kombinasyonlar için geçerlidir. Çarpanlı birden fazla wild aynı kazanma kombinasyonlarının parçasıysa çarpanlar birbirine eklenir. on spin döngüsünün sonunda iki, üç ve dördüncü makaralardaki tüm konumların çarpanı tekrar bire sıfırlanır. on spin döngüsü sırasında bahsin değiştirilmesi spin sayımını bire ve tüm çarpanları bir x'e sıfırlar. İlerleme olası her bahis için kaydedilir ve belirli bir bahse geri dönmek on spin döngüsündeki ilerlemeyi yükleyerek çarpanları o bahisteki önceki değerlerle değiştirir. Sırasıyla on, on beş veya yirmi free spin'i tetiklemek için üç, dört veya beş scatter sembolü yakalamalısınız. Free spinlerde ilerlemeli özellik de mevcuttur. Ancak çarpanlar her beş free spinden birini kullanır. Denk gelen her wild tur boyunca konumunu işaretler, çarpan artışları da turun tamamı boyunca kalır. Her beş free spinden wild'ler ile işaretlenen konumlar wild'e dönüşür ve o konumun çarpanını alır. Free spinlerin sonunda ana oyun ilerlemesine devam edilir. Etkinlik yeniden başlatılamaz. Özellik sırasında özel makaralar oyundadır. Maksimum kazanç miktarı üç bin x bahis ile sınırlıdır. Bir turun toplam kazancı üç bin x bahis değerine ulaşırsa tur hemen sona erer, kazanç verilir ve kalan tüm özellikler kaybedilir. Free spin turu ana oyundan mevcut toplam bahisin yüz x katı ile satın alınarak anında tetiklenebilir. Free spin turunu satın alırken tetikleyici spinde üç, dört veya beş scatter rastgele denk gelebilir. Yüksek volatiliteli oyunlar ortalamaya göre daha az sayıda kazandırabilir. Fakat kısa bir zaman aralığında birden çok büyük kazanç elde etme olasılığı yüksektir. Seçilen ödeme çizgilerindeki bütün semboller soldan sağa doğru ödeme yapar. Bütün kazançlar çizgi başına yapılan bahisler ile çarpılır. Free spin ve bonus kazançları kazanç çizgisi kazançlarına eklenir. Bütün değerler gerçek jeton kazancı bazında ifade edilir. Çizgi başına sadece en yüksek kazanç ödenir. Çoklu kazanç çizgilerinde kazanırken bütün kazançlar toplam kazanca eklenir. Free spinler tur tamamlandıktan sonra oyuncuya verilir. Geçmişte yer alan free spin toplam kazancı serinin toplam kazancını içerir. Oyunun teorik R T P'si yüzde doksan dört nokta kırk üçtür.
Free spin satın alma kullanırken oyunun R T P'si yüzde doksan dört nokta otuz beştir. Minimum bahis sıfır nokta altmış F T N iken maksimum bahis üç yüz F T N'dir. Klavyedeki boşluk ve giriş tuşları spin'i başlatıp durdurmak için kullanılabilir. Arıza bütün ödemeleri ve oyunları geçersiz kılar. Yeni bir videoda görüşünceye dek kanalımıza abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.